Bunlar iki günlük. Ayı ve domuz tarafından yapılır. Bak bunlar arasında böcek böcek ararlar.
Düş önüme.
Şunlar da. Ama bence sanki gitmesek daha iyi olur.
Bence korkunun ecele faydası yok. Devam et.
Şimdi sen ayı olduğu için sana bir şey yapar. Aa, orada bir şey var.
Gel.
Güzel bir bir bir.
Şuradan şuradan çıkalım.
Oradan çek.
Arkadaşlar her zaman dağlara tırmanırken yanınızda bir sopa olsun. Hem destek alıyorsunuz böyle, hem de kendinizi korursunuz. Yabani hayvanlara karşı.
Burada bir sürü domuz sürüsü var.
Doğrudur. Katılıyorum beyefendiye. Büyük bir ağaç devrilmiş. Oh, iki tane devrilmiş. Nasıl devrilmiş bu ya?
Toprağın kokusu geliyor bana. Yeni yapılmış bu.
Burası yeni.
Vallahi yeni.
Aman tanrım.
Tehlikeli oldu. Onların bölgesindeyiz şu anda.
Tehlikeli. En sevdiğim.
Oldu. Ben de aşağı inebiliriz abi.
Ha?
Aşağı inelim.
Korkuyorsan in. Ben inmiyorum. Ben zirveye kadar durmayacağım. O kadar.
Koş koş. Çok büyük bir şey kaçıracaksın. Koş.
Durdur onu.
Koş koş koş. Hemen ağaç kurdunu hemen çek.
Aman tanrım.
Bunu biraz sonra amoya yedireceğiz.
Evet.
Dağda kaldı aç.
Aç kaldık mı bunları yiyoruz arkadaşlar. Ağaç kurtlarını yiyoruz. Dev ağaç kurtlarını yiyoruz arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Dur dur öldürme onu, yiyeceğiz.
Öldürmek yok.
Doğaya zarar verme.
Ayılar bunu yapmış arkadaşlar.
Kesinlikle.
Bunları arayabilmek için
Şurada bir tane şey hayvan daha buldum sanki. Bekle bekle. Bekle bekle.
kuş sesi varsa böcek yaklaşıyor.
Hemen.
Hı.
Hemen. Uyarı var.
Uyarıyorlar bizi. Gel.
Gel.
Nereye?
Yolun sonu.
Yo daha zirveye gitmedik.
Zirveye gidemeyiz.
Zirve. Başka çözüm yok bak. Kaybedersin.
Yok.
Beni dinle.
Senin kaybedecek bir şeyin yok.
Senin de hiçbir şeyin yok. Sen neyin var?
Benim var.
Kıçı kırık bir araban var.
Henüz onun tadını çıkaramadım. Yine bineceğiz.
Beni dinle bak. Yaptığın hayvanlık şu an. Hayvanları say.
Bir sakin ol. Etrafımız sarıldı.
Gel beni dinle, zirveye çıkalım bak.
Zirvesi yok. Bu böyle devam eder. Beş günde böyle.
Yok. Yok yok bak orada bir zirve var.
Orada zirve yok abi.
Hissediyorum. Beni dinle, kaybetmesin. Gel bak ben köylü çocuğuyum.
Ama beynin yok.
Gel, beyne gerek yok gel. Gel biraz beynin oksijen alsın beyinsiz. Seninki var da biraz oksijen alsın seninki.
Ben göremiyorum.
Devam et önünden. Tamam ben gidiyorum.
Önce bir tepeden bakmamız lazım.
Göt korkusu o kadar olmaz ya. Ne demişim? Tamam arıyor dur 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 tamam tamam artık konuşmayacağım seninle. Şaka da yapın diyor buna ya. Gel lan.
Köpek sesini telefonda açsana bir kereliğine.
Niye?
Onun her şey kaçsın. Oğlum bu sesi ayı saldırır. Bir sürü köpek sesi açsana YouTube'da.
Ya gel lan. Üf. Havla biraz sen. kırk yılda bir, bir dağa çıkalım dedik sen de yani bırak tadını çıkaralım ya.
Dağ burası dağ değil.
Nedir bu?
Böyle gidiyor.
Tamam gitsin. En yükseğe çıktığımız zaman o zaman yo daha var.
Burası.
Bak tepe daha var.
Bazen dur. Bir yerde bir ses geliyorsa ona gel.
Tamam.
Biz deliydik, bu adam bizden deli çıktı diyor.
Dayı ben e, hastayım. Ben ruh hastası. Oo delik var burada.
Bak.
Rahatsız etme. Tavşanları rahatsız etme lütfen.
Şöyle önce bir etrafına bak, karanlık bir şey görürsen kaçarsın.
Karanlıklara.